Elazığ İmar Haksen ikinci etap konut sahipleri dairelerinin önünde toplanarak mağdur olduklarını belirtti ve yetkililere seslendiler.
Elazığ İmar Haksen 2. etap konut sahipleri dairelerinin önünde toplanarak basın açıklaması yaptı.
2011 yılında başlayıp 2013 yılında tamamlanması planlanan ancak 2010 yılının sonuna gelmesine rağmen yılan hikayesine dönen konutlarımızın bir an önce bitirilmesi için ilgili yetkililere sesimizi duyurmaktayız. Hepimizin bildiği gibi İmar Haksen İstaş İşbirliği ile yapımına başlanan TOKİ tarafından yürütülen evlerimizin 2013 yılında bizlerde teslim edilecekti. Bugüne kadar üyelerimiz tarafından eksiksiz yatırılan aidatlar ve gösterilen büyük fedakarlıklara rağmen bir türlü teslim edilmeyen evlerimizin üyeler olarak bizleri her geçen gün biraz daha mağdur olmamıza neden olmuştur. Evlerin yapımı tamamlanmış, kurallar çekilerek her dairenin kime ait olduğu belirlenmişken teslim edilmemesi bütün üyelerimizi çok zor durumda sokmuştur. Bu bir taraftan 750 lira 1300 TL Türk lirası aidat ödemeyen üyeler ne yazık ki aidatların dışında bir de oturdukları evlerin kiralarını ödeyerek kıt kanaat geçinmek zorunda kalmışlardır.
Hak sahipleri mağdur olduklarını belirterek yetkililere seslendi.
İlgili yetkili nere varsa hepsiyle görüştük. En son Elazığ Belediyesi iskan problemin olduğu söylediler. Belediyeye gittik. Belediyedeki yetkililer kendileriyle alakalı yapılması gereken yaptıklarını söylediler. İlgili raporlar verilmesi için asansör bitirilmesi gerektiğini belirttiler. Yani anlayacağınız 554 dairenin ne yazık ki asansör probleminde takılı kaldı. Değerli basınımızın sorunumuzu gündeme getirmesiyle Sayın Valimiz konumuzu gündemlerine alır. Yıllardan beridir mağdur olan 564 ailenin mağduriyetine son verilir.
Daire sahipleri anahtar tesliminin yapılmadığı gibi dairelerin aylık taksit ödemelerinin de başlamasından yakındı.
Kiralarımızın başlamasıyla beraber şu an ciddi anlamda herkes mağduriyet yaşıyor. Herkes burada kar amacıyla almadı. Herkesin evi kira zaten taksitler de başlamış. Ya taksitlerimiz durdurulsun, yani bunu durdursunlar yetkililer, ya taksitler durdurulsun ya da ne zaman eve geçeceksek kesin bir net bir cevap versinler. Ona göre biz de evimizi versinler yani.
Biz mağduruz, hem kiramızı hem taksitimizi ödeyemiyoruz. 1300 lira asgari ücret alıyoruz. 600 lira kira ödüyoruz. Ayrıyeten de 925 lira bunun taksiti var. Geri kalanıyla geçinemiyoruz ablacığım biz. Bize yardımcı olsunlar yani. Zaten asgari ücretin toplamını geçiyor ödediğimiz taksitler. Ablamda kalıyorum, ailemde kalıyorum. Kendi evime yani taşınamadım bir türlü.
Ben de bu arkadaşlar gibi mağdurum.
Buradan bir kat aldık diye Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak suçlu duruma mı düştük? Kira veriyorum, 1400 lira emekli maaşı alıyorum. 600 lira kira veriyorum, 925 lira da buraya veriyorum.
Onlar hem ev taksisini ödemekte hem de kira ödemekte zorlandıklarını belirterek bir an önce evlerinin teslim edilmesini istedi.
Sayın Valimizin yanına gittim, bizzat görüştüm. Dedim ki eşim burada yok, asgari ücretle çalışıyorum. Sadece eşyamı koyayım, ben kızımda kalayım. Üç parça eşyam vardı. Ve ben aldım duyumda herkes evini yaptırıyor, bazı şeylerini bırakmışlar. Haftaya hepinizin huzurunda, Cenab-ı Allah'ın huzurunda haftaya cumartesi günü eşyamı getirip bırakıyorum. Polis mi geliyor, ne geliyorsa gelsin, şehit yakınıyım ben. Bir can vermişim bu vatana. Beni de burada polis sürüklesin kolumdan. Haftaya cumartesi günü ben getiriyorum.
Buradan direkt Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, bu insanlar 15 Temmuz'da bir mesajınızla sokaklardaydı ama bugün kendi yetkilerinde olmayan konular nedeniyle sokaklarda kalıyor. Lütfen bu sorunu hemen çözünüz.
Akşam buraya geldiğimizde yollar kesilmemişti. Ferhat arkadaşımızın bize atmış olduğu mesajlardan sonra yolları kesmişler. Acaba yolları kesmekten TOKİ yahut sendika ellerine bir şey mi geçecek? Bak vatandaşlar yine burada. Hiç kimse engelleyemedi. Deminden bir ablamız cumartesi günü eşyasını getireceğiz dedi. Biz de buradaki arkadaşlar olarak biz de ona söz veriyoruz. Hep yanında olacağız. Saygılarımı sunuyorum.